Bütün gelişmiş ülkelerde bulunan eczacılık meslek hakkı ve eczacılık nöbet hakkının verilmesini istiyoruz. Tüm bu olumsuzluklara rağmen eczacılık yemininde belirttiğimiz gibi insanlığa daha iyi hizmet edebilmek için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Halkımız ilacına rahatça ulaşmalı, eczacılarımız ve hastalarımız daha fazla mağdur edilmemelidir. Unutulmamalıdır ki eczacının sesi halkın sesidir. Saygılarımla. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Zaman gireceğinizi bilemiyoruz. Bunu sıfırdan yapsanız olur mu acaba? En azından herkes gireceği zamanı bilse.
Arkadaşlar, ben vekillerin söz hakkını kullanması konusunda herhalde e, gösterdiği yaklaşım tartışılmayacak bir arkadaşınız. Ama buranın bir ilkokul sınıfından da farkı olması gerek.
Ama bu şekilde bir ceza olmaz ki.
İzin verin, ceza değil bu. İzin verin. Meclisin işleyişini, hatibin derdini anlatmasını, hani diyorsunuz ya keyfi. Keyfi değil. Benim için asıl olan o hatibin konuşma şeyini gözetmektir.
Bütün sıralardan itiraz gelirken aynı şekilde davranıyorsanız sorun yok.
Büt, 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 ben ben e, ist,
Kazanılmış hak başkanım ya.
yahu bu kadar müktesebatı gözetecekseniz keşke çok bahtiyar olun.
Kazanılmış hak bu ya. Çok dikkat ederiz biz başkanım böyle şey.
Siz yani siz, siz dikkat ediyorsunuz.
Şimdi şimdi
Bir dakika. Dur abi, başkan sözünü.
bir de bu kürsünün önünü boşaltalım lütfen.
Bu keyfiyet oldu Sayın Başkan. Sizin yaptığınız keyfiyet oldu.
Efendim benim yaptığımın ben, benim yaptığımın ne olduğunu bırakın, ben takdir ederim.
Yani ben kafama göre iptal ederim diye bir şey olmaz. Burada her laf atanın sözünü mü keseceksiniz siz?
Ben benim sözünü keseceğim tabii, çünkü elini sallama bana.
Benim hakkımı alamazsınız bu şekilde yani.
Elini sallama.
Tamam, ben de bağırma.
Kime parmak sallıyorsun?
Bağırma sen.
Kime parmak sallıyorsun sen?
Bağırma. Benim hakkımı alıyorsun.
Otur yerine.
Bağırma.
Otur yerine.
Bağırma.
Gel, böyle olmaz.
Haddini bil.
Birleşime on beş dakika ara veriyorum.
Ya benim hakkımı alıyorsun.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seksen üçüncü birleşiminin ikinci oturumunu açıyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce meydana gelen hadiseyle ilgili birkaç açıklama yapmam gerekiyor. Benim birincil görevim iç tüzüğe, iç tüzük kaynaklı birinci görev ve sorumluluğum buranın meclis söz söyleme yeridir. Söz söyleyen hatibin sözünün anlaşılır, dinlenir. Yani genel kurulun sükunetini sağlamak, konuşma ortamının, konuşma zemininin kaybolmamasını sağlamak. Birincisi bu. Elbette ki inip bir öğretmen gibi bunu sağlama şeyim yok. Elimizde iç tüzük var. Onun verdiği argümanlarla uyarı, uyarıdan başlayıp farklı yaptırımlara gidecek şekilde.
Takdir edersiniz ki genel kurulun akışını da bozmadan e, ilk yirmi konuşmadan sonra mümkün olan en geniş şekilde iktidar muhalefet ayırt etmeden arkadaşlarımızın söz söyleme haklarını en geniş e, kullandırtmaya çalışan bir arkadaşınızım. E, şimdi bunu yaparken aslında işte altmış yedi kişi daha iki gün önce kullandırttık. altmış yedi dakika ediyor. Arkadaşlarımızın fehmetmesi gereken şey şu. Bu bir süre uzatma değildir. Aslında altmış yedi arkadaşımız konuşunca, derdini anlatınca bir şekilde buradaki tansiyon, zemberek, kendisini ifade olanağı bulan hiçbir arkadaşımız e, kürsüye doğru bağırma, sesini yükseltme, laf atma gibi şeyler kullanmıyor. Yani bazen bir saat arkadaşlarımıza tek tek söz vermek, mecliste iki üç saat tasarruf etme anlamına da geliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bir arkadaşımız e, parmak salladı. Bir sayın milletvekili. Değerli arkadaşlar, bakın açılışta hiç bahsetmeden girdim. Şu anda otuz sekiz kez ağırlaştırılmış müebbet istemiyle yargılanıyorum. Hakkımızdaki ferman yarım saat, bir saat içinde açıklanmış olacak. otuz sekiz kez ağırlaştırılmış müebbet. Affedersiniz, boru değil. Hele bugünkü ortamda böyle ya bir şey olur olmaz, buradan adalet çıkar çıkmaz diyecek bir tane vekil varsa ikincisi de ben olayım. Buna rağmen kendi sorumluluğumuzu müdrik geliyoruz burada e, bu işi uhuletle, suhuletle yürütmeye çalışıyoruz. Bu sayın milletvekilinin bilmesi gereken şu ki ben parmak sallanacak bir insan değilim. otuz sekiz kez otuz sekiz kez bu parmak değil bir gürz olarak başında sallanırken gelip burada görev ve sorumluluğumu yerine getirmeye çalışıyorum. Ee, bana sökmez.
Ama bütün arkadaşlarımızın, o sayın milletvekili de dahil olmak üzere hepsinin hukukunu korumak, gözetmek benim tüm e, kişisel görüşlerimden ve hassasiyetlerimden daha önde gelir. Eğer var ise bir arkadaş, ya şurada şöyle bir buğuz ile davrandın diyecekse boynum kıldan incedir. Onun için herkesi bir tertipli olmaya davet ediyorum. İzin, izin verin. Bir tartışma yürütmüyoruz, bir dert yanıyorum. Ee, bu burada riyaset ettiğim günden beri arkadaşlar, daima oturumu açtığımızda orada bir küme var. Sürekli bir becaiş, kendilerini bir dakika timi olarak kendileri tanımlıyorlar. Bunu hiç olmazsa asgari nezaketin gereği olarak şöyle şu arka sırada yapabilirler. Çünkü bir hatip beş dakikalık gündem dışı sözü bir yasama yılında bir kere ya alabiliyor ya alamıyor. Sizin için oradaki o bir dakikanın her cümercinden çok daha önemli. Buna asgari bir saygı aslında hatibe de değil, kendinize duyduğunun, duyduğunuz saygının bir gereği olmalı. Ee, yine bunu söylemek istemezdim ama bir beyne pıhtı attı benim genel kurulu yönetirken. Ee, gittik, işte her şer bir hayra gebedir. Pankreasta tümör çıktı. Gittik, aort anevrizması o beyine pıhtıatmasıyla beraber yaşadık. Ağır da bir tedavi görüyorum. Ona rağmen ben bu kadar tahammüllü, bu kadar saygılı ve bu kadar e, ayıp bir şey insan kendisi için bu tanımı kullanmak da zerafetle yürütmeye çalışırken bu hoyratlık kabul edebileceğim bir şey değil. Yani acaba zerafetimizi, nezaketimizi, edebimizi başka bir şey olarak mı yorumluyorlar duygusuna kapılıyorum. İncindiğim bir şey. Bu ikinci bir dakikada giremeyen bütün arkadaşlar beni demokrasi dışı davranmakla itham ettiler. Muhalefetten de vekiller geldi. Efendim kırk yılda bir aldık, o da sizin keyfiyetiniz yüzünden. Şimdi e, tabii ki ben de bütün bunlardan bir e, ibret kendime çıkarmazsam, ders kendime çıkarmazsam ayıp olacak. E, bundan sonra yirmi kişi, e, başka hiçbir arkadaşıma söz vermeyeceğim. Muhalefetten gelip burada çemkirmeselerdi, diyecektim ki yine ben eski tutumumu devam edeyim. İş tüzükse, iş tüzük nasıl uygulanır hepsini göreceğiz.
Ama asgari bir konsensus, asgari bir zerafet, asgari bir nezaket, anlayış, hemhal olma, empati adına ne derseniz de burada işte hepimiz dert ettiğimiz memleketin halidir. Bir şekilde bir yol bulmaya, üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye çalışıyoruz. Onun için herhangi bir iş tüzüğün bana yüklediği o saygısızlıkla ilgili herhangi bir şey yapmayacağım. Onu bile ifade özgürlüğü kapsamında değerlendiriyorum. Saygı sınırlarını zorlasa da ben bir sayın vekili bu konuda herhangi bir disiplin işlemi yapmak gibi bir tutumu kırk yıllık ilkelerimi çiğnemek olur. Hiçbir saygısızlık prensiplerimi çiğnetemez. Daima şeyim ifade, ifade edebilmesi, bunda aşırıya bile gitse, kabalaşsa bile e, buna tahammül etmek e, şeklinde gelişiyor. Vaktinizi aldım. Özür dilerim, bağışlayın beni. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.